Kullanıcı yorumları, kullanıcıların geri bildirimleri oldukça çeşitli. Olumlu yönler: ürün halı ve koltuklarda güçlü bir temizlik sağlıyor. Kompakt ve hafif yapısıyla pratik kullanım sunuyor. Fiyat performans açısından kullanıcılar tarafından başarılı bulunmuş. Olumsuz yönler: uzun süreli kullanımda motor aşırı ısınarak cihazın kapanmasına neden oluyor. Çekiş gücünün diğer ürünlere kıyasla daha zayıf olduğu belirtilmiş. Sesli çalışması bazı kullanıcılar için rahatsız edici olabiliyor. Şikayetvar.com puanı ve şikayetler. Şikayetvar.com sitesindeki verilere göre Sinbo SC7605 halı koltuk yıkama makinesi için son bir yıl içinde çözüm başarısı %51 oranında. Bu ürünle ilgili toplamda 9 şikayet bulunuyor. Şikayetler genellikle motorun aşırı ısınması ve kendini kapatması üzerine odaklanıyor. Fiyat karşılaştırması. Sinbo.